Doğal sayı problemleri. Bilinçli tüketim aritmetiği. Bir markette satılan beş ve üç litrelik yağların fiyatları yukarıdaki gibidir. Bu yağların birim fiyatlarını, yani birer litresinin fiyatlarını bulalım. beş litrelik yağın bir litresinin fiyatı yüz seksen bölü beş otuz altı T L'dir. üç litrelik yağın bir litresinin fiyatı yüz yirmi bölü üç kırk T L'dir. Görüldüğü gibi beş litrelik yağın birim fiyatı daha düşük olduğundan bu yağ daha ekonomiktir. Uygulama bir. Aşağıdaki ürünlerin birim fiyatlarını bulalım. A şıkkı beş kilogram şeker yüz elli T L'ymiş. O zaman yüz elliyi beşe bölersek bir kilogramını otuz T L buluruz. B şıkkı, evet, on kilogramlık karpuz yüz yirmi liraymış. yüz yirmiyi ona bölersek bir kilogramını on iki T L olarak buluruz. C şıkkı üç kilogram domates doksan T L'ymiş. doksanı üçe bölersek bir kilogramını otuz T L olarak buluruz. Ç şıkkı on beş kilogramlık elma altı yüz T L ise altı yüzü on beşe bölelim. altmışın içerisinde on beş dört kere, dört kere on beş altmış olur. Sıfıra indirirsek evet bir kilogram fiyatını kırk T L olarak buluruz. D şıkkı iki kilogramlık zeytin dört yüz seksen liraymış. dört yüz sekseni ikiye bölersek bir kilogramını iki yüz kırk T L olarak buluruz. Uygulama iki. Aşağıda karşılaştırılan ürünlerden hangisinin daha ekonomik olduğunu bulalım. A şıkkı. Şimdi buğday unu iki kilogramı altmış T L. altmışı ikiye bölersek bir kilogramını otuz T L buluruz. Buğday unu üç kilogramı yetmiş beş T L. yetmiş beşi üçe bölersek bir kilogramını yirmi beş T L buluruz. Dolayısıyla ekonomik olan budur. B şıkkı. Evet. üç yüz gramı üç yüz elli T L, dört yüz gramı dört yüz T L. Şimdi birinci pakete baktığımızda arkadaşlar üç yüz gram üç yüz elli T L, ikinci paket dört yüz gram dört yüz T L. Evet, ikinci paket daha ekonomiktir. Çünkü birinci pakette eğer üç yüz gram üç yüz T L olmuş olsaydı eşit olurlardı. Birinci paket daha pahalı oluyor. C şıkkı üç kilogram portakal yüz yirmi liraymış. yüz yirmiyi üçe bölersek kırk T L buluruz. dört kilogram portakal yüz kırk liraymış. yüz kırkı dörde bölersek otuz beş T L buluruz. otuz beş daha az olduğu için evet bu daha ekonomiktir. Ç şıkkı yedi tane kalem yetmiş liraymış. yetmişi yediye bölersek bir kalemi on lira buluruz. Burada da dokuz kalem yüz sekiz liraymış. yüz sekizi dokuza bölersek on iki buluruz. Evet, birinci paket daha ekonomik olur. D şıkkı iki yüz gram bal yüz liraymış. Burada da üç yüz gram bal iki yüz liraymış. Arkadaşlar birincisi daha ekonomiktir.
Evet, bakın iki yüzün yarısı yüz, üç yüzün yarısı yüz elli. Eğer yüz elli T L olmuş olsaydı eşit olurdu ama iki yüz T L olduğu için bu daha pahalı. E şıkkına bakalım. altı yumurta otuz altı lira. otuz altıyı altıya bölersek altı lira buluruz bir tanesini. Burada da on iki yumurta altmış lira. altmışı on ikiye bölersek beş T L buluruz. Evet, ikinci koli daha ekonomiktir. F şıkkı, buradaki ürünün beş kilogramı üç yüz lira. üç yüzü beşe bölersek altmış T L buluruz kilogramını. Burada da sekiz kilogramı dört yüz T L'ymiş. dört yüzü sekize bölersek elli lira buluruz. Bakın bu daha ekonomik oldu. G şıkkı, sütlere bakalım. Şimdi beş yüz gramı yirmi T L'ymiş. Ee, bin gramı otuz T L. Arkadaşlar bunun bin gramı kırk T L yapar. İki katı. O zaman bakın ikincisi daha ekonomik oluyor. Doğal sayı problemleri. Doğal sayı problemleri çözülürken öncelikle problem doğru bir şekilde okunup iyice anlaşıldıktan sonra verilenler ve istenenler belirlenir. Uygun işlemler seçilerek sonuca ulaşılır. Örnek bir. Bir mağazadan bir kazak ve bir pantolon alan Ayşe Hanım toplam bin dokuz yüz T L ödemiştir. Pantolonun fiyatı kazağın fiyatından üç yüz T L fazla olduğuna göre pantolonun fiyatını bulalım denmiş. Şimdi şöyle yapalım arkadaşlar. Kazağın fiyatı bir kat olsun. Pantolon ise kazağın fiyatından üç yüz T L fazla, yani bir kat artı üç yüz. İkisinin toplamı ise bin dokuz yüz lira. Şimdi burada iki kat var, bir de üç yüz var. Önce bin dokuz yüzden üç yüzü çıkaralım arkadaşlar. İki katın fiyatını bin altı yüz olarak buluruz. bin altı yüzü de ikiye bölersek bir katın fiyatını sekiz yüz T L buluruz. Bu kazağın fiyatıdır. Pantolon da bundan üç yüz fazlaydı. sekiz yüz ile üç yüzü toplarsak pantolonun fiyatını bin yüz T L olarak buluruz. Örnek iki. Annesinin yaşı Can'ın yaşının beş katı kadardır. Annesi Can'dan yirmi beş yaş büyük olduğuna göre Can'ın yaşını bulalım. Şimdi Can'ın yaşına bir kat diyelim. Annesinin yaşı ise arkadaşlar beş kattır. Annesi Can'dan yirmi dört yaş büyükmüş. Şimdi beş kattan bir katı çıkarırsak dört kat buluruz. Bu yirmi dörde eşitmiş. dört kat yirmi dört ise bir kat altıdır. Yani Can'ın yaşı altı, annesinin yaşı da otuzdur. Örnek üç. Bir çiftlikteki koyunların sayısı ineklerin sayısının üç katı kadar ve tavukların sayısından yirmi üç fazladır. Bu çiftlikte on altı tane inek olduğuna göre tavuk sayısını bulalım. Evet, inek var, koyun var, bir de tavuk var arkadaşlar çiftlikte. İneklerin sayısı belli, on altı. Şimdi koyunların sayısı ineklerin sayısının üç katıymış. on altı ile üçü çarparsak koyunların sayısını kırk sekiz buluruz.
Evet. Ve tavukların sayısından yirmi üç fazlaymış. O zaman kırk sekizden de yirmi üçü çıkarırsak tavukların sayısını yirmi beş olarak buluruz. Bize tavuk sayısı sorulduğu için cevabımız yirmi beştir. Örnek dört. Metin Bey otomobiliyle dört yüz kilometre uzaktaki memleketine gidecektir. Otomobiliyle saatte ortalama yetmiş beş kilometre yol alan Metin Bey üç saat sonra mola vermiştir. Geriye kaç kilometre yol kalmıştır? Şimdi saatte yetmiş beş kilometre yol alıyormuş. üç saat gitmiş. yetmiş beş ile üçü çarparsak iki yüz yirmi beş kilometre buluruz. Yolun tamamı dört yüz kilometreydi. dört yüzden iki yüz yirmi beşi çıkarırsak geriye yüz yetmiş beş kilometre yol kalır. Örnek beş. Tam bilet fiyatının yüz seksen T L, öğrenci bilet fiyatının yüz yirmi T L olduğu bir sinemaya üç öğretmen ve bir grup öğrenci birlikte giderek toplam bin sekiz yüz altmış T L bilet parası ödemişlerdir. Sinemaya kaç tane öğrenci götürüldüğünü bulalım. Evet, üç öğretmen götürülmüş. Öğretmenlerin fiyatları yüz seksen. üç ile yüz sekseni çarpalım. beş yüz kırk yapar. Toplam ücret bin sekiz yüz altmıştı. bin sekiz yüz altmıştan beş yüz kırkı çıkardığımızda bin üç yüz yirmi buluruz. Şimdi öğrenci bileti yüz yirmi liraydı. Öğrenci sayısını bulmak için bin üç yüz yirmiyi yüz yirmiye böleriz. Birer sıfır sadeleştirelim. on üçün içerisinde on iki bir kere, bir kere on iki, on iki, bir kalır, iki indiririz. on ikinin içerisinde on iki gene bir kere. Evet. Bu sinemaya arkadaşlar on bir tane öğrenci götürülmüştür. Açık uçlu soru bir. Bir çiftçi üç yüz seksen kilogram fındığı dörder kilogramlık poşetlere paylaştırıp poşetini yüz kırk T L'den satarak tamamını bitirmiştir. A şıkkı kaç poşet fındık olmuştur? Evet, üç yüz sekseni arkadaşlar dörde böleceğiz. otuz sekizin içerisinde dört, dokuz kere dört kere dokuz, otuz altı, iki kalır, sıfır indiririz. yirminin içerisinde dört, beş kere beş kere dört, yirmi. Evet, A şıkkının cevabı doksan beş. B şıkkı çiftçi bu satışlardan toplam kaç T L kazanmıştır? Poşetini yüz kırk liradan satmış. yüz kırk ile doksan beşi çarpalım. beş kere sıfır, sıfır, beş kere dört, yirmi, yirminin sıfırı elde var iki, beş kere bir, beş, iki de elde yedi. dokuz kere sıfır, sıfır, dokuz kere dört, otuz altı, otuz altının altısı elde var üç, dokuz kere bir, dokuz, üç de elde on iki. Toplayalım. Evet, sıfır, burası da sıfır, yedi, altı daha on üç, on üçün üçü elde var bir, bir, iki daha üç ve bir. on üç bin üç yüz T L kazanmıştır. B şıkkının cevabı da on üç bin üç yüzdür.
Açık uçlu soru iki. Nihal elindeki kitaptan yedi gün boyunca her gün otuz altı sayfa okumuştur. A şıkkı Nihal toplam kaç sayfa okumuştur? Evet, otuz altı ile yediyi çarpalım. yedi kere altı kırk iki, kırk ikinin ikisi elde var dört, yedi kere üç yirmi bir, dört daha yirmi beş. Evet, A şıkkının cevabı iki yüz elli iki sayfa. B şıkkı kitapta okunacak kırk dokuz sayfa kaldığına göre kitabın tamamı kaç sayfadır? iki yüz elli iki okunan kısım, kalan kısım kırk dokuz. Bunları toplayalım. iki, dokuz daha on bir, on birin biri elde var bir. bir, beş ve dördü toplarsak on yapar. onun sıfırı elde var bir, bir, iki daha üç. Evet, kitap toplam üç yüz bir sayfadır. Örnek altı. Ahmet Bey dört bin sekiz yüz T L'ye aldığı buzdolabının bin iki yüz T L'sini peşin ödemiş, kalanı dört yüz T L'lik eşit taksitler şeklinde ödemiştir. Buna göre Ahmet Bey kalan miktarı kaç taksitte ödemiştir? Toplam dört bin sekiz yüz. Peşin ödenen kısım bin iki yüz. Çıkarırsak üç bin altı yüz kalır. Bu taksitle ödeniyor. dört yüz T L'lik taksitler üç bin altı yüzü dört yüze bölüyorum. iki sıfır gitti. otuz altının içerisinde dört dokuz keredir. dört kere dokuz otuz altı. Evet. Kalan miktar dokuz taksitle ödenir. Açık uçlu soru üç. Bir manav kilosu sekiz liradan yüz yirmi kilogram çilek almış. Çileklerin yirmi beş kilosunun çürük olduğu için atmıştır. E, buna göre manav A şıkkı çilekleri kaç T L'ye almıştır? Aldığı yüz yirmi kilogram sekiz T L'den almış. sekiz kere sıfır sıfır, sekiz kere iki on altı, on altının altısı elde var bir. sekiz kere bir sekiz, bir de elde dokuz. Evet. Toplam dokuz yüz altmış T L'ye almış. Çilekleri kaç T L'ye satmıştır? Şimdi yirmi beş kilosu çürüktü. yüz yirmiden yirmi beşi çıkarırsak doksan beş kalır. Soruda bir bilgi eksikliği var arkadaşlar. on iki liradan sattığını kabul edelim. doksan beş ile on ikiyi çarpalım. iki kere beş on, onun sıfırı elde var bir. iki kere dokuz on sekiz, bir de elde on dokuz. Evet, bir kere beş beş, bir kere dokuz dokuz. Toplarsak sıfır, dokuz, beş daha on dört, on dördün dördü elde var bir. Burası da on bir yapar. Evet, bunun cevabı da bin yüz kırk. C şıkkı kalan çileklerin tamamını on iki liradan satarsa kaç lira kar elde eder? Satış fiyatı bin yüz kırk, alış fiyatı dokuz yüz altmış. Karı bulmak için çıkarma işlemini yaparız. dörtten altı çıkmaz. on dörtten altı çıkarsa sekiz kaldı. Burası sıfır olur. Ee, ondan da dokuz çıkınca bir kalır. Evet. Karı da yüz seksen T L'dir. Örnek yedi. Efe'nin misketlerinin sayısı Mert'in misketlerinin sayısının altı katıdır. İkisinin toplam doksan bir tane misketi olduğuna göre Efe'nin kaç tane misketi vardır? Evet. Efe ve Mert.
Mert'in sayısına bir kat diyelim. Efe'ninki arkadaşlar altı kat olur. Toplamları ise yedi kat yapar ve bu doksan bire eşitmiş. Bir katı bulmak için doksan biri yediye böleriz. bir kere yedi yedi. iki kalır. yirmi birin içerisinde üç kere üç kere yedi yirmi bir. Evet. Bir kat on üç çıktı arkadaşlar. Mert'in on üç tane var. Efe'nin misket sayısı da arkadaşlar Mert'inkinin altı katıydı. on üçü altı ile çarpalım. altı kere üç on sekiz. on sekizin sekizi elde var. bir. altı kere bir altı. bir de elde yedi. Evet, Efe'nin yetmiş sekiz tane misketi vardır. Örnek sekiz. Sadece tavuk ve ineklerin bulunduğu bir çiftlikteki hayvanların ayak sayıları toplamı yüz kırk ikidir. Bu çiftlikteki tavukların sayısı otuz beş olduğuna göre inek sayısı kaçtır? Şimdi tavukların iki ayağı var. otuz beş tavuğun toplam yetmiş ayağı olur. Toplam ayak sayısı yüz kırk iki idi. yüz kırk ikiden yetmişi çıkarırsak yetmiş iki buluruz. Bu da ineklerin ayak sayısıdır. Bir ineğin dört ayağı var. İnek sayısını bulmak için yetmiş ikiyi dörde böleriz. yedinin içerisinde dört bir keredir. bir kere dört, dört çıkarınca üç kalır. ikiyi indiririz. otuz ikinin içerisinde dört sekiz keredir. dört kere sekiz otuz iki olur. Evet, çiftlikte on sekiz tane inek vardır. Birinci soru. Bir iş yerindeki seksen dört çalışan bir lokantaya yemeğe gelmiştir. Bu lokantadaki masalar iki, dört ve altı kişiliktir. Her masa çeşidinden en az bir tane kullanılmak şartıyla bu çalışanlar en az kaç tane masaya yerleştirilebilir denmiş. Evet, her masa çeşidinden en az bir tane olacakmış ve arkadaşlar en az sayıda masa isteniyor. Şimdi iki kişilik masa, dört kişilik masa, bir de altı kişilik masa. Şimdi iki kişilik masadan bir tane olsun, dört kişilik masadan da bir tane olsun. Evet, burada iki kişi olur, burada dört kişi olur. Toplam altı kişi oldu. To-, seksen dört kişi vardı. seksen dörtten altıyı çıkarırsak geriye yetmiş sekiz kalır. Bu yetmiş sekiz kişiyi de altı kişilik masalara oturtturalım. yetmiş sekizi altıya bölüyorum. bir kere altı altı. yediden altı çıktı bir. sekize indirdim on sekiz. on sekizin içerisinde altı üç kere üç kere altı on sekiz. Evet. on üç, e, tane de arkadaşlar altı kişilik masa olacak demektir. E, toplam masa sayısı ise bir artı bir artı on üç on beş yapar. Doğru cevap C şıkkıdır. İkinci soru. Yukarıda bir markette satılan farklı büyüklükteki su bidonlarının hacimleri ve fiyatları gösterilmiştir. Buna göre hangi bidondaki su daha ekonomiktir? Birinciye bakalım. iki litresi on iki liraymış. on ikiyi ikiye bölersem altı T L bulurum. İkinciye bakalım. beş litresi yirmi beş liraymış. yirmi beşi beşe bölersem beş lira bulurum. Üçüncüye bakalım. on litresi kırk liraymış. kırkı ona bölersem dört lira bulurum bir litresini. Dördüncüsü yirmi litresi altmış liraymış. altmışı yirmiye bölersem üç lira bulurum. Evet. En küçük bakın üç lira olduğu için dördüncü olan daha ekonomiktir. Doğru cevap D şıkkıdır.
Üçüncü soru, günde seksen soru çözerek bir test kitabını on iki günde bitiren bir öğrenci günlük soru sayısını kaç artırırsa bu test kitabını sekiz günde bitirir. Test kitabı kaç sayfa onu bulalım. Günde seksen soru çözerek on iki günde bitiriyordu. seksen ile on ikiyi çarpalım. iki kere sıfır sıfır, iki kere sekiz on altı, bir kere sıfır sıfır, bir kere sekiz sekiz, sıfır, altı, dokuz. Kitap dokuz yüz altmış sayfa. sekiz günde bitirebilmesi için dokuz yüz altmışı sekize bölelim. dokuzun içerisinde sekiz bir kere, bir kere sekiz sekiz çıkarınca bir kalır. altı indiririz. on altının içerisinde sekiz iki kere, iki kere sekiz on altı. Evet, sıfıra indirdik. Buraya da bir sıfır koyarız. yüz yirmi buluruz arkadaşlar. Önceden seksen soru çözüyordu. Şimdi yüz yirmi soru çözmesi lazım. Demek ki kırk soru artırmalıdır. Doğru cevap C şıkkıdır. Dördüncü soru, bir çiçekçide karanfillerin sayısı güllerin sayısının dört katından altı fazladır. Karanfil ve güllerin toplam sayısı yüz kırk bir olduğuna göre bu çiçekçide kaç tane gül vardır? Evet, çiçekçide güller var, bir de karanfiller var. E, gül sayısını arkadaşlar bir kat dersek, karanfil sayısı gül sayısının dört katından altı fazlaymış. Ve bunları toplarsak beş kat artı altı olur ve toplam sayı da yüz kırk bire eşitmiş. yüz kırk birden altıyı çıkarırsak yüz otuz beş olur. yüz otuz beşi de arkadaşlar beşe böldüğümüzde yirmi yedi buluruz. Bir kat yirmi yedi. Bize zaten gül sayısı sorulmuştu. Gül sayısına da bir kat dediğimiz için doğru cevap B şıkkıdır. Beşinci soru. Bir kamyona her biri on altı kilogram olan iki yüz elli kasa portakal ve her biri yirmi kilogram olan yüz yirmi kasa kivi yükleniyor. Bu kamyon en fazla on bir bin kilogram yük taşıyabildiğine göre kaç kilogram daha yük yüklenebilir? Şimdi portakallar arkadaşlar on altı kilogram olan iki yüz elli kasa. iki yüz elli ile on altıyı çarpalım. altı kere sıfır sıfır, altı kere beş otuz, otuzun sıfırı elde var üç. altı kere iki on iki, üç daha on beş, bir kere sıfır sıfır, bir kere beş beş, bir kere iki iki. Toplayalım. sıfır, sıfır, beş, beş daha on, onun sıfırı elde var bir, bir, bir ve ikiyi toplarsak dört. dört bin kilogram yaptı. Kiviler ise yüz yirmi kasa yirmi kilogram. Bunu çarpalım. Sıfırları en son yazalım. iki kere on iki yirmi dört. iki de sıfır eklersek iki bin dört yüz olur. Şimdi bunları toplayalım. dört bin ve iki bin dört yüz. altı bin dört yüz oldu. Şimdi en fazla on bir bin oluyormuş arkadaşlar yük. Ee, ne kadar daha yük yüklenebilir? Bunu bulmak için on bir birden altı bin dört yüzü çıkaralım. Burası sıfır, burası sıfır. Şimdi sıfırdan dört çıkmaz. Komşudan bir onluk alırız. ondan dört çıktı, altı kaldı. sıfırdan altı çıkmaz. ondan altı çıkınca dört kalır. Evet. dört bin altı yüz kilogram daha yük yüklenebilir. Doğru cevap D şıkkıdır.
Altıncı soru. Emir Bey İstanbul'dan İzmir'e saatte ortalama seksen kilometre yol alarak hiç durmadan altı saatte varıyor. Emir Bey dönüşte İstanbul'a sekiz saatte ulaştığına göre hızını saatte kaç kilometre azaltmıştır? Şimdi İstanbul-İzmir arası kaç kilometre onu bulalım. seksen ile altıyı çarpalım. dört yüz seksen kilometre yapar. Şimdi dönüşte sekiz saatte gelmiş. dört yüz sekseni sekize bölelim. kırk sekizin içerisinde sekiz, altı kere altı kere sekiz, kırk sekiz. sıfır indirdik. Buraya da bir sıfır yazdık. Dönüşteki hızı altmışmış. Giderken seksen ile gidiyor, altmış ile dönüyor. Hızını yirmi kilometre azaltmış. Doğru cevap C şıkkıdır. Yedinci soru. Mine altı yaşındayken dedesinin yaşı Mine'nin yaşının dokuz katıydı. Mine bugün on yedi yaşında olduğuna göre dedesine bugünkü yaşı kaçtır? Evet. Mine ve dedesi var. Şimdi arkadaşlar Mine altı yaşındayken dedesinin yaşı Mine'nin yaşının dokuz katıymış. altı kere dokuz elli dört olur. Mine on yedi yaşına gelmiş. on bir yıldır. Dedesi de arkadaşlar on bir yıl yaşlanacak. O zaman altmış beş yaşında olur. Doğru cevap C şıkkıdır. Sekizinci soru. Anne baba ile altı ve on iki yaşındaki çocuklardan oluşan dört kişilik bir aile bir otelde üç gece konaklayacaklardır. Bu otelin bir gecelik kişi başı fiyat listesi aşağıda verilmiştir. Buna göre bu ailenin otele ödeyecekleri ücret kaç T L'dir? Şimdi tabloya bakalım arkadaşlar. sıfır yedi yaş arası iki yüz lira, yedi yaş üzeri dört yüz lira. Bu aile dört kişiden oluşuyor. Bir kişi şuraya giriyor arkadaşlar, şu gruba. üç kişi de bu gruba giriyor. Şimdi bu aile üç gece konaklayacakmış. Şimdi çocuk arkadaşlar, altı yaşındaki çocuk bir çarpı iki yüz, iki yüz lira ama üç gece altı yüz lira yapar. Şimdi yedi yaş üzeri üç kişi var. üç kere dört yüz bin iki yüz lira olur. Fakat üç gece konaklayacakları için üç kere bin iki yüz üç bin altı yüz olur. Toplam ücret ise altı yüz artı üç bin altı yüz dört bin iki yüz liradır. Doğru cevap B şıkkıdır. Dokuzuncu soru. Bir satıcı kırk beş T L'ye mal ettiği gömleklerin her birini mağazasında seksen T L'ye satıyor. Buna göre bu satıcı on beş tane gömlek sattığı bir günde bu gömleklerden kaç T L kar elde etmiştir? Şimdi bu satıcı arkadaşlar kırk beş liraya mal edip seksen liraya satıyor. Bir gömlekten yaptığı karı bulalım. seksenden kırk beşi çıkarırsak otuz beş lira buluruz. E, günde on beş tane sattığı e, zaman on beş ile otuz beşi çarpalım. beş kere beş yirmi beş, yirmi beşin beşi elde var iki, beş kere üç on beş, iki de elde on yedi, bir kere beş beş, bir kere üç üç toplayalım. beş, yedi, beş daha on iki, on ikinin ikisi elde var bir, bir, bir ve üçü toplarsak beş olur. Ve beş yüz yirmi beş lira kar elde eder. Doğru cevap A şıkkıdır.
onuncu soru. Gülsen Hanım satın aldığı bir mutfak robotunu ayda doksan beş T L olacak şekilde on iki taksitle ödeyecektir. Taksitlerinin bir kısmını ödedikten sonra üç yüz seksen T L daha borcum kaldı diyen Gülsen Hanım bu konuşmayı yaptığında mutfak robotunun kaç taksidini ödemiştir? Şimdi üç yüz seksen T L borcu kalmış arkadaşlar. Taksitlerin bir tanesi doksan beş T L'ymiş. O zaman kaç taksidi kaldığını buluruz. Ee, üç yüz sekseni doksan beşe bölersek dört olur. dört kere beş yirmi. yirminin sıfırı elde var iki. dört kere dokuz otuz altı. iki de elde otuz sekiz. Evet. Demek ki dört taksiti kalmış. on iki taksit vardı. dört taksiti kalmış. Demek ki sekiz taksiti ödemiş. Doğru cevap C şıkkıdır. on birinci soru. Bir kırtasiyeci aldığı üç yüz adet kalemi her pakette bir düzine olacak şekilde paketleyip paketini yirmi T L'den satıyor. Buna göre bu kırtasiyeci tüm kalemlerden kaç T L kazanır? Şimdi toplam üç yüz tane kalem var. Ee, bir düzinede ise on iki kalem var. Kaç düzine olduğunu bulmak için üç yüzü on ikiye böleriz. otuzun içerisinde on iki, iki kere iki kere on iki, yirmi dört. Çıkarırsak altı kalır, sıfıra indiririz. altmışın içerisinde on iki beş keredir. beş kere on iki altmış olur. Evet. Demek ki yirmi beş tane paket olacak. Paketlerin tanesini yirmi liradan satmış. yirmi beş ile yirmiyi çarpalım. iki ile yirmi beşi çarparsak elli olur. sıfıra da eklersek beş yüz T L buluruz. Doğru cevap D şıkkıdır. on ikinci soru. dokuz yaşındaki Serhat'ın üç yıl önce ablası ile aralarındaki yaş farkı altı idi. Buna göre beş yıl sonra ablası ile yaşları toplamı kaç olur denmiş. Arkadaşlar, e, yaşlarının farkları hiçbir zaman değişmez. Yani Serhat'ın yaşı dokuz iken ablasının yaşı ise arkadaşlar bundan altı fazla, yani on beş olacak. Bakın tekrar söylüyorum. Yaşayan insanların yaşlarının farkı hiçbir zaman değişmez. Şimdi arkadaşlar beş yıl sonra Serhat'ın yaşı dokuz artı beş on dört olur. Ablasının yaşı ise on beş artı beş yirmi olur. on dört ile de yirminin toplamı otuz dört olur. Doğru cevap C şıkkıdır.